Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Bitlo sponsorluğunda Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz. Evet, bugün 1 Mayıs hem ayın ilk günü hem de işçi ve emekçinin bayramı. Hepimizin bayramı kutlu olsun diyerek başlayayım. Murat Bey de karşımızda. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz. Bayramınız kutlu olsun.
Sağ olasın sevgili Ebru. Ya tamam, ekonomi konuşacağız ama emek zaten ekonominin en önemli parçası. Emek kutsaldır. Biz emeğe kutsal görürüz, ekmek parası deriz, ekmek davası deriz. Aslında dünyayı var eden emektir. Yani bugün yediğimiz içtiğimizden tut, işte giydiğimize, barınmamızdan tut, tedavimize kadar her ne ihtiyacımızı gideriyorsak emek sayesinde gideriyoruz. Tamam, emeğin niteliği biraz değişti. İşte özellikle kapitalizmin sonlarına doğru emeğin içindeki bilgi oranı çok fazlalaştı. Eskiden emek daha ziyade beden gücüydü. Yani taş taşırdın. Ama şimdiki emek ne bileyim CNC'de taş tıraşlıyor.
Evet.
Öyle düşünün. Ama emek emektir, emek kutsaldır. Bütün emekçilerimizin, hepimizin bayramını kutluyorum. Emek olmadan yemek yiyenler var mı? Var. Ama onlar emeği sömürenlerdir. Emeği sömürenlerin de abad olduğu hiç görülmemiştir. Sonuçta hep emek kazanır.
Evet. Keşke herkes hak ettiğini alabilmiş olsaydı da bugün de bir bayram şenliğinde gerçekten kutlanabilmiş olsaydı. Maalesef hem ekonomik şartlar hem de yapılan müdahaleler buna pek izin vermiyor. 1 Mayıs'ı gerçekten bir bayram olarak kutlamak için.
Evet, yani şimdi bugün gündeme damga vuran fotoğraf o Bozdoğan kemerlerinin önüne dizilmiş polis fotoğrafıydı. Bu tam bir polis devletinin fotoğrafıdır. AKP rejiminin fotoğrafıdır. Şimdi bu kafadaki insanların sivil anayasa yapacağız, hakları ve özgürlükleri güçlendireceğiz demesi kimseye inandırıcı gelmiyor. Şimdi bu işin siyasi yanı, sosyal yanı ama ben işin iktisadi yanındayım. Şimdi iktisat demek, ekonomi demek özgürlükler alanı demektir. Yani sen özgürlükleri genişletmediğin, özgürlükleri hukuk güvencesine kavuşturmadığın bir yerde iktisadi faaliyetler cılız kalır. Çöldeki ot gibidir. Yani ne yaşar ne ölür, böyle sürünür gider. Bir yerde iktisadi faaliyetlerin güçlü ve sürdürülebilir olması için özgürlüklerin ve hukukun, özgürlükleri savunan hukukun üstün olması gerekir ve yöneticilerin de hukuk içinde davranması gerekir. Bak, anayasamızda çok açık hüküm var. Anayasa Mahkememizin açık kararı var. Anayasa Mahkememizin açık kararına rağmen sendikaları Taksim'e sokmuyorlar. Niye? Canım istemiyor.
Ya senin bu devlet senin canının isteyip istememesi yönetilmez. Yönetmeye kalkarsan sen ekonomiyi batırırsın. Ondan sonra Mehmet Şimşek istediği kadar kalksın adamcağız Londra'larda, New York'larda dolaşsın, ya gelin bizim ülkemize yatırım yapın desin. Kimse seni ciddiye almaz. Mehmet'i ciddiye almazlar. Ya arkadaş sen ayrı tas, öbürü ayrı hava. Yani olmaz böyle.
Evet.
Onun için bugünkü 1 Mayıs kutlamalarına çıkarılan zorluklar esas itibariyle ekonominin önüne dikilen engellerdir. Yani oraya diktiğin her polis Türkiye'de yapılacak ekonomik yatırımların önüne diktiğin polistir. Yap gelmez adam ya. Niye gelsin? Çünkü hukuk nizamının, anayasanın tanınmadığı bir yere kimse gelip de yatırım yapmaz, servetini, malını, mülkünü, hatta canını emanet etmez. Şimdi can demişken canımız içeride, Can Atalay içeride. Bak Anayasa Mahkemesi kararına rağmen içeride. Hak ihlali var diyor. Bırakmıyor adam, canım istemiyor. Alt düzey mahkemeler yorum yapıyorlar. Osman Kavala içeride. Ya daha kimler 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 içeride. Bunların hepsi de siyasi ve keyfi alınmış kararlarla içeride. Bunu da cümle alem biliyor. Yani Ebru biliyor, Murat biliyor, Özgür biliyor. Avrupa'da biliyor, Amerika'da biliyor. Çin de biliyor. Çin'in pek umurunda olmayabilir ama özgürlükleri savunan her rejimin umurundadır. Şimdi ekonomiyi sağlıklı bir raya oturtmamız, sürdürülebilir bir kalkınma gerçekleştirebilmemizin birinci şartı bir hukuk devleti ve demokrasiye dönüşmek ve üretilen geliri adil bölüşmek. Biraz sonra işte Son Söz Gazetesi için bir makale yazacağım. Orada şunu görüyorum. Ya adam çalışıyor, emekçi. Arkadaş, adam bütün çalışmasıyla açlık sınırını geçemiyor. Bir emekçi bir ömür boyu çalıştığı zaman eğer asgari ücrete çalışıyorsa veya asgari ücrete çok yakın bir ücretle çalışıyorsa, yani 17 bin değil de 20 bin de ya bir ev ve bir araba alması mümkün değil. Bakın eski Türkiye'de, hani yıktık dedikleri eski Türkiye var ya, eski Türkiye'de arkadaşlar bir öğretmen, bir sınıf öğretmeni, bir matematik öğretmeni emekli olduğu zaman bir ev, bir araba alırdı. Karı koca emekli oldularsa bir de yazlık alırdı.
Evet.
Yani bu kadar şeydi. Bunu biz yaşadık. Ha, yeni nesil bilmez, o 40 yaşın altındaki son 20 yılın AKP iktidarında geçirmiş nesil pek bilmez ama eski Türkiye'de çalışan insanlar ev alabilirlerdi. Yani bir öğretmenin ev almasına kimse şaşırmazdı. Şimdi şaşırıyor. Niye? Yani maaş geliriyle artık ev almak, araba almak hayal. Ev almayı, araba almayı bırak, markete gitmek hayal. Yani 10 bin liralık emekli maaşıyla markete nasıl gideceksin kardeşim?
Şimdi 1 Mayıs'ta aslında Ebru bunları konuşmamız lazım. Bunları tartışmamız lazım. Milli gelir büyüyor, büyüyor diyorlar, atıyorlar, tutuyorlar. Peki milli gelirden emeğin aldığı pay niye hep düşüyor, niye hep geriliyor? Yani ülke üretiyorsa bunu emekçiler sayesinde üretiyor. Yani sen
Murat Bey, 13 bin dolara yükseldi. Siz de daha ne istiyorsunuz?
yani tabii böyle şeyler söyleniyor. Ama bu hayatın ve ekonominin gerçekliğiyle örtüşmüyor Ebru. Bugün herkes biliyor ki emeğiyle geçinmeye çalışanlar veya zamanında emeğiyle geçinmiş, şimdi emeklilik maaşıyla geçinmeye çalışanlar açlığa mahkum edilmiş bir haldedir. Ve sen nüfusun bu kadar yoğun kesimini, bu arada yani emeğiyle çalışanlar, ben esnaf da emeğiyle çalışıyor. Tamam, adamın dükkanı var ama adam cumartesi yok, pazarı yok, gecesi yok, gündüzü yok. Orada emeği belki işte bir çırak, iki yardımcı, belki oğlu, karısı, kızı birlikte çalışıyorlar. Yani onlar da emekçi sayılmalıdır. Çiftçi, onlar da emekçidir. Yani illa bir fabrikada bir atölyede çalışmalarına gerek yok. Adam kendi tarlasını ekiyor, biçiyor. Tarla onun diye o emekçi değil demek değildir.
Evet.
Tamam mı? Böyle saydığın zaman bu ülkedeki nüfusun %95'i perişan arkadaş. Çiftçi perişan, esnaf perişan, işçi perişan. Tamam, 3-5 yerden maaş alan bürokratlarla, seçkin bürokratlarla iktidar tarafından korunan şirketlerin patronları rahat. Onlar Monaco'da istakoz yiyorlar. Ne bileyim işte Maldivlere tatile gidiyorlar. Belediyelerde kendilerine <laughs> lüks makam odaları döşeyip 1 milyon liralık şömine alıyorlar. Ya yani Ebru kopmuş vaziyette ya. Bir belediye başkanı makam odasına 1 milyon liralık şömine niye? Şimdi bunların hepsini 1 Mayıs'ta konuşmamız lazım. Siyasete giriyorsun hoca demeyin. Tamam, biliyorum bu kanal bir siyaset kanalı değil, bir ekonomi kanalı ama ekonominin temelinde bunlar var. Arkadaşlar, emekçinin hakkını, hukukunu vermezsen bir ülkede ekonomide bir cacık olmaz. O kadar net.
Evet. Geldiğimiz noktada da zaten siyaset ve ekonomi iç içe, yani ikisini birbirinden de ayırmak çok da mümkün değil zaten.
Yani aslında siyaset dediğimiz şey ekonomiyi yönetmektir Ebru. Siyasetin karnesi eğer ekonomi iyiyse, ki ekonominin iyilik göstergesi de enflasyon oranıdır. Bir ülkede enflasyon oranı makul düşük düzeydeyse, yani 2, 3, 1,5 gibi ise o ülkede iktidar başarılıdır. Bir ülkede enflasyon böyle %8, 9, 10'a çıktıysa o ülkede iktidar başarısızdır. Enflasyon böyle %50'lerin 60'ların üzerine çıktıysa o iktidarın konuşma hakkı yoktur. Çok başarısızdır. Yani yapması gereken şey, ben bu işi beceremedim arkadaş, hadi bana eyvallah, becerecek bir arkadaş gelsin, ülkenin ekonomisi kurtulsun demektir.
Peki %120'ye çıkınca Murat Bey ne demek lazım o zaman?
Ya bu kadar basit. Vallahi Japon olsa harakiri yapar diyeceğim.
Yani başka denecek bir şey yok. Bu bizim bir arkadaş otoyolda yüksek süratle polise yakalanmış.
Haklısınız.
Ama sürat öyle böyle yüksek değil. Yani altında bir spor araba var, böyle 320 ile falan radara girmiş. Yanaşmış polise, polis demiş radara girdiniz. Ne yapacağız demiş. Bu da aklı sıra işte 3-5 kuruş verip, bu eski Türkiye'de 3-5 kuruş verip geçecek. Vallahi demiş ne yapacağımızı bilmiyoruz demiş. Nasıl yani demiş. Ya demiş hız limiti 120. Yani %10'una bir şey söylemiyoruz, %30'a ceza yazmıyoruz. Bunu %10 geçene işte cezası, devrim parası 100 lira. %30 geçene cezası işte 200 lira. %30'dan fazlasını geçene şeye gönderiyoruz, mahkemeye gönderiyoruz. Siz demiş DGM'lik misiniz, nesiniz ona karar veremiyoruz demiş. O zaman devlet güvenlik mahkemeleri vardı. Hiç böyle bir surat görmedim ben demiş. <laughs> Tamam mı? Ya bu da böyle bir şey. Ne diyelim yani bak %10 enflasyon akıllı ülkeleri, akıllı yönetilen ülkeleri paniğe sürüklüyor. Adamlar ultra tedbirler alıyorlar. Radikal işler yapıyorlar. Kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. Ha, bizde enflasyon hedefleri arkadaşların %35-40.
Evet.
Değil mi? Gerçeği onların söylediği %60-70, ENAG'ın ölçtüğü %120.
İki katı.
Şimdi yani ne diyeyim? Ondan sonra siyaset yapıyorsun diyorsunuz ama ya ekonomi zaten siyasettir. Ya daha doğrusu siyaset ekonomi için yapılır. Siyaset konuşmadan ekonomi, yani efendim işte X hissesi borsada patlayacak. Yani bu ekonomi konuşmak değil. Bu işte finansal konular veya borsa yatırımcılığı.
Evet. Diyelim o zaman bugünü böyle noktalayalım. Herkesin yeniden bayramını kutlayalım. Umarız milletle devlet karşı karşıya gelmeden bir bayram geçiririz diyelim.
Daha özgür bayramlara dileyelim. Türkiye buna layıktır. Türkiye özgür yaşamaya, özgür bayram kutlamaya, hukuk devletinde yaşamaya bizim insanımız layıktır. Biz de onun için çalışıyoruz Ebru.
Evet, peki. Yarın görüşmek dileğiyle. O zaman herkese hoşça kalın.
Hoşçakalın.